Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz çocuklar. Evet. Evet, hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz.
Adım Esma Bodur. Balıklı Ortaokulu'nda okuyorum. 11 yaşındayım.
Hangi dalda ödül aldın?
Güreş.
Güreş dalında kaçıncı olduk?
İkinci.
Adım Yaren Satılmış, 13 yaşındayım. Güreşe 2019'da başladım. 2019'da da bir Türkiye şampiyonluğum var. Bu yıl da 5. oldum. Mutluyum.
11 yaşındayım. 6. sınıfa geçtim. 3. oldum.
Ben Zeynep Şafak, 11 yaşındayım. Balıklı Ortaokulu'ndanım ve güreş dalında birinci oldum. Ve çok mutluyum.
Hasan Bıkmaz, Balıkesir Gençlik Spor'da güreş antrenörü olarak çalışmaktayım. Kızlarımızla beraber katıldığımız en son şampiyonada takım olarak Türkiye şampiyonu olduk. Bugün de başkanımızı ziyarete geldik. Kızlarımız aynı zamanda Balıklı Ortaokulu'nda öğrenimlerine devam ediyorlar. Aynı zamanda 25 Temmuz'dan itibaren de milli takıma davet edildiler. Edirne'de kampları olacak. Kızlarımızı hep beraber ben de başlarında olmak şartıyla milli takım kampında beraber olacağız kızlarımızla. İnşallah bundan sonraki süreçte Yasemin Adarlar Balıkesir adına gelmeye devam edecekler.
Tuncay Balemez ben, Balıklı İlkokulu Ortaokulu Müdürü. 4 tane öğrencimiz bu yıl sağ olsunlar Hasan Bıkmaz hocamızın eşliğinde milli takım seçmelerine kaldılar ve 25 Temmuz itibariyle de milli takım kampına gidecekler. Öncelikli olarak kendilerine, hocama, ilçe milli eğitim müdürümüze ve başkanımıza teşekkür ediyoruz sonsuz destekleri için. Bizler de arkalarındayız. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha daha iyi başarılarla tekrardan karşınıza geçmek ümidiyle.
Balıklı Ortaokulu'nda bu şekilde sporla öğrencilerimiz haşır neşir oldular. Güreş milli takımına seçildiler. Derece yaptılar. Ben öğrencilerimi, okul müdürümüzü ve antrenörümüzü tebrik ediyorum. Sadece Altıeylül akademik anlamda değil, sportif alanda da, sosyal etkinliklerde de her alanda gerçekten önde, eğitim alanında önde. Bizim her zaman yanımızda olan biz Hasan Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah öğrencilerimize başarılar diliyorum. Bu durumda katkısı geçen öğretmenlerimize, emeği geçen antrenörümüze hepsine çok teşekkür ediyorum.
Bugün pırıl pırıl güzel evlatlarımız misafirimiz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii Altıeylül gerçekten kırsalıyla, merkeziyle 2014 yılında kurulduktan sonra güzel insanların yaşadığı, tarımıyla, hayvancılığıyla gerçekten şehre yön veren, şehre değer katan çok önemli bir ilçe. Bugün Milli Eğitim Müdürümüz sağ olsun Altıeylül'de akademik başarı açısından bize güzel müjdeler verdi. Kendisine ve öğretmen camiamıza, arkadaşlarımıza bu güzel başarıdan dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii bunu bir de güreş konusunda Türkiye'de derece yapmış çocuklarımızı, evlatlarımızı burada belediyemizde ağırlayarak taçlandırmış olduk.
Ben emeği geçen adaşımız, antrenör hocamız Hasan hocamıza, okul müdürümüze, Milli Eğitim Müdürümüze ve ailelerine, çocuklarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görünen o ki Balıkesir'de Yasemin Adarlar tükenmeyecek. Yasemin Adarların arkası geliyor. Biz de inşallah çocuklarımızın yetişmesinde, başarılı olmasında çok büyük gurur duyacağız. İmkanlarımız ölçüsünde biz de her zaman yanlarında olmaya çalışacağız. Tabii güreş konusunda bu başarının gelmesi bizi mutlu ettiği kadar Balıklı'dan çocuklarımızın bu konuda başarılı olması bizi ayrıca mutlu etti. Çünkü Balıklı'da yaşayan vatandaşlarımızın da güreş konusundaki hastalığı hepimizce malum. Dolayısıyla bu köyümüze yakıştı çocuklarımız. Tekrar tebrik ediyorum. İnşallah ileride bu evlatlarımızı, bu çocuklarımızı çok daha başarılı noktalarda hep birlikte görmek dileğiyle diyorum.
Şöyle bakalım.
Tebrik ederiz.